Merhabalar. Bugünkü aracımız Ford Focus Trendx Hasan abimizin aracı. Hatay'dan yanımıza geldi abimiz. Aracında eksik olan ne varsa 1.5 otomatik 2016 model aracımıza hepsini ekledik ve kazandırdık aracımızda. İlk özelliklerimizden bir tanesi korna selamlama arkadaşlar. Aracımızda ikinci kilitte bu şekilde kornalı uyarı yapar. Hasan abi kapıyı açar mısın? Bir kapıyı açık bırak. Açık bir kapıda da iki kere uyarı yapar. Geri kapat abi. İkinci kilitte tek korna vermesi, kapılarınızın hepsi kilitlendi, gidebilirsiniz ya da araba ben buradayım demesi olarak kullanabileceğiniz güzel özellik. Bir diğer özelliğimiz cam süresini kapatma süresini kısalttım. 6 saniyeden 1 saniye aldım. Bu da kumandamız bozulmasın diye yaptığımız özelliklerden bir tanesi. İndirirken de aynı şekilde arkadaşlar cam süremiz kısa olarak olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz hıza duyarlı kapı kilitlememiz. Hızlanca kapı kilitlemesi. Arkadaşlar kapımız harekette bu şekilde kilitlenir. Kapı bir daha açılmaz. Ta ki içerideki fabrikanın koyduğu açma kapama kilit düğmesinden dolayı da zaten orada da belirtmiştiği gibi kapalı olan özelliği açtık. Oradan kilit açmaya bastığınızda kişi araca biner, harekete geçince geri kilitler. Sistem bu şekilde devam eder. Sizi koruma altına alır araç. Bir diğer yaptığımız özelliklerden arkadaşlar alarm özelliğimiz var. 30 saniye sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla devreye giren bir alarm, kapı açıldığında devreye giren bir özelliğimiz aracımızda. Yaptığımız işlemlerden. Aç abi içeriden. 30 saniye sonra içeriden abi kornayla dörtlü devreye girer aracımızda. Kapı bu şekilde orijinal alarm arkadaşlar. Delme kesme biçme olmadan yaptığımız alarmı devreye alma oldu. Kendi alarmı bu. Aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz yaptığımız aracımıza eklediğimiz arkadaşlar ST logomuz var yine. ST logomuz aracımız zaten sport model. Burada S olduğu gibi arkadaşlar aracımızda ST olması gerekiyor. Ve bu şekilde isteyen araçlara yapıyoruz. ST ile birlikte arkadaşlar aracımızda dış sıcaklığı da buraya eklemiş olduk. Bu arada otomatik araçlarda manuel gibi burada yok. Bunu buraya alıyoruz. Bir diğer yaptığımız işlem ST logo ile gelen ESP menüsü var. Ve açık kapalı sport modu var. Çekiş kontrolü kapalı ve sport modu diye yazar. Aracımıza kazandırdığımız olduğumuz özelliklerden bir diğer özellik aracımıza yaptığımız arkadaşlar şu an kontak açık uyarısı var. Otomatiklerde anahtar içinde uyarısı da var arkadaşlar. Anahtarı takıyorum ve uyarı veriyor. Otomatiklerde bu şekilde, manuel olanlarda da arkadaşlar direkt kontak açık uyarısıdır. Aracımıza yaptığımız gibi kapı açık uyarısını veriyor. Far açık değil diyor arkadaşlar. Far için demiyor. Bir diğer özelliğimiz cam kurulama özelliğimiz.
Camı yıkıyoruz. Kuga'larda bu özellik var. Focus'ta yok. Bunu da 5 saniye ayarladım. 5 saniye sonra tek bir kere kurulama yapıyor. Kuga'larda da 1 saniyede veriyor ama bunun anlamı yok. Bir müddet gittikten sonra arkadaşlar 5 saniye almamın sebebi cam iyice bir kurulansın rüzgardan. Daha sonra tek bir kurulama atmasıyla da bitirmesi oluyor. Bir diğer yaptığımız özellik 120 kilometrede sesli ikaz. Acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini 240 yapma. Şimdi aracımızda bir de yaptığımız kalibrasyonumuz vardı. Start stop devreye girmiyordu aracımızda. Aracımızda start stop olmasına rağmen devreye girmiyordu. Bunu da aracımıza aktive ederek, aktivasyon yaparak arkadaşlar kalibre ederek aktif hale getirdik. Bir diğer yaptığımız işlem arkadaşlar, Bluetooth'umuz da yoktu aracımızda. Bluetooth'umuzu ekledik ve burada medya giriş, ses giriş yetkin diye yazar. Aracımıza kazandırdık. Mikrofonlu Bluetooth olarak eklemiş olduk. Kiti eksikti. Teybin ünitenin arkasında arkadaşlar girişi var. Fabrika bunu beyinden kapatıyor, teyip beyninden ve aracın arka planda, ünitenin arka planda eksik olan parçayı taktık. Bluetooth'ta müziğimizi de açayım ben size. Arkadaşlar ses kalitemiz 10 numara. Nasıl abi ses? Güzel mi abi? Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim gönül rahatlığıyla.
Sesini telif hakkı yememek için arkadaşlar YouTube'da.
Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.
Hatay'dan geldi abimiz. Bunların tümünü kazandırdık aracına. Yeni almış abimiz ve mutlu etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Abimiz bu konuda çok iyi mutlu ettiğime inanıyorum. Ayağına sağlık olsun diyorum.
Sağ ol abi, eline koluna sağlık.
Tavsiye eder misin abi?
Gönül rahatlığıyla. Adana Nasuh Usta bekliyorum herkesi.
Eyvallah abimize teşekkür ediyorum. Hasan abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana'da arkadaşlar ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.